Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk YouTube videom. Çok heyecanlıyım açıkçası şu anda böyle. Çünkü uzun zamandır istiyordum. Uzun zamandır böyle arkadaşlarıma diyordum ki hani evet çekeceğim, hazırım galiba, başlayacağım, tam benlik falan diye böyle herkes böyle sıkıştırıyorum falan. Onlar da beni sıkıştırıyorlar. Hadi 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 diye böyle bir şey çatışma yaşıyoruz kendi aramızda. Şimdi hazırlandım. Bir makyaj yapacağım. Ve yakın bir kız arkadaşımla buluşacağım. Ondan sonra çıkıyoruz. Öyle. Herkese bir selam diyeyim dedim ya. Siz nasılsınız? Sizler nasılsınız? <laughs> Şimdi hazırlandım. Ayakkabılarımı <laughs> giyeceğim. Çıkıyorum. Aa, çok üşüdüm. Hava çok soğuk. Bir kapayalım. Hava çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk.
Sıra.
Vlog, vlog, vlog. <laughs> Evet. Ay gelirken uzaylı gibi bakıyor insanlar. Bana daha gerçekten.
Ben çekeyim. Açılın.
<laughs> Çekilin.
Yeni YouTuber geliyor.
Evet.
Wow. Ama arada ben de seni çekeyim.
Biz direkt girdik. Önden gidelim.
Aynen önderliğimizi gördüm.
O mistik kamera çıktı.
Mistik kameramın şeyi de kırıldı. Kapağı. Ama ben de onu toka taktım.
İnanmıyorum. İşte mühendislik böyle bir şey, anladınız mı?
Mühendislik.
Biz diye. Girip fotoğraf çekilemiyor muyuz ya? Sanatseverlerin o şey, şu da sanat mı?
Wow.
<laughs> Çok güzelmiş burası. Buraya fotoğraf gider ha. Biz şimdi bu tarih yanındaki şeye geldik. <clears throat> Sergiye geldik. Aşağıda falan ama hani böyle her an yıkılacakmış gibi hissediyoruz. Biraz tedirginiz ondan da. <laughs> Çok işte evimin camını Çok tedirginim. Düşecekmiş gibi.
Düşer mi? Düşerse koyma aşkım ya. Ağırlık da burada ya. Şöyle bir
Altı 2 saniye poz. Çok güzel duruyor bu arada.
İkisi de güzel.
Evet bu arada. <laughs>
Okşaylar. Kızlar mı çekilecek lan?
O zaman girdik. Kahve Beyoğlu sonrası. Adam da çok tatlı geldi gözüme. Böyle eski tip bir amcamız gelmiş uğraşıyordu falan. İstanbul romantize böyledir hayat. Yaşanmaz. Ay koyamadım. Şimdi kahveciye geldik. Ay çok üşüdüm. Gerçek sanatçı kadını ve gerçek Amerikanocu ben yani. Zaten.
Dışına giderken bir çift kuşu var. Birine emanet ediyor. Daha da aynı kuşları besliyor. Onun soyunu besliyor. Tabii öyle hasta adam. Ama hasta yani.
Çok yorgunum. Öğlen 2'de çıktım evden. Saat şu anda 1:30 falan. Eve daha yeni geldim. Suyumu aldım. Hatta biraz erken gidip biraz kitap okuyup yatarım diye düşünüyordum ama o işlev bende yok şu anda. Not almam gereken şeyler vardı. Onları yaptım. Şimdi bunları böyle hop yerine koyduk. Bunları böyle yerine fırlattım. Direkt uyuyacağım. Çok uykum geldi. Bütün gün, ya en son sizi zaten vapurda bıraktım. Vapurdan sonra metroya geçerim diye düşünüyorum. Metro kapalıymış falan bugün. Ben normalde gece metrosu var diye düşünerek şey yaptım. Sonra hemen taksiye bindim, döndüm falan. Çok yoruldum. Çok uykum var. <laughs> Sabah görüşürüz. İyi geceler.
Günaydın. <laughs> Şu anda saatlerimiz 11 falan. 11-12 falan olabilir. Abla ışık böyle çok korkunç görünüyor. Yeni uyandım sayılır. Anneannemler etmiş kahvaltı ve ben yulaf hazırlıyorum kendime. Benim tarif ama yani max bu <laughs> oluyor. Direkt hazırlanıp çıkacağım. Ufak işlerim var. Bunları halledeceğim. Ve sizi de yanımda götürüyorum bugün. İkinci günümüzden merhabalar efendim. Çok lezzetli bir şey oluyor. Net deneyin bunu yani. Yulaf sevmeyene bile yulaf sevdirir bu bence. Çıktım. Öyle. Ufak bir işim var önce onu halledeceğim. Ondan sonra arkadaşımla buluşacağım. Caddeye gideceğiz. Bakalım. Tabii hava buz gibi. Ben yine <laughs> böyle yünlü müllü. Pofidik pofidik giyindim. Yoksa bu soğukla baş edemem. <laughs> Anne. Burası çok güzel. Şuradaki tipe bak. Bizim fotonun editlenişi ama.
Evet. Kafayı yedim ama.
<laughs>
Şopla abla şopla.
Anne bak, Kivono diye bir şey varmış. Bu ne?
Neymiş ki?
Ben de anlamadım. Yo, gerek yok başka. Yani şu bir candır.
Şey.
Aa yok, soda alalım evet. Ama nasıl taşıyacağız sonra onu? Getirden söyleriz.
Kablo gelince geçer.
Bundan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Kılıfımı görüyorsunuz böyle. Kılıfımı görüyorsunuz böyle M&M's'le. Çok tatlı bir kılıf. Yani çok içime sinerek almıştım zaten onu da. Ve bugün annemin bana sürpriz yaptığı şeyler. Evet. Bu çikolataya gerçekten bayılıyorum. Huh. Dışarıda o kadar çok yağmur yağıyor ki arkadaşlar gerçekten <laughs> böyle direktmen bir de bayağı kalın giyindim. Şimdi marketten döndük. Merak ettiğim bir marka vardı böyle bej diye. Organik, hijyenik pedlermiş bunlar. Merak ettim. Denemek istedim. Bakalım edite oturacağım. Ondan sonra videoyu yükleyeceğim. Heyecanlıyım ve birazcık da gergin hissediyorum. Ama olsun, editleyeceğim ve direkt halledeceğim bunu. Öğreneceğim. Bu işleri de öğreneceğim. Neyse, uzun lafın kısası. Umarım benimle geçirdiğiniz birkaç günden memnun olmuşsunuzdur. Ben size tanışma çok memnun oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman size kocaman kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.